Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Fenerbahçe Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Volkan Demir. Sarı lacivertlerdeki gelişmeleri konuşacağız kendisiyle. Hoş geldin Volkan.
Merhaba Neslihan.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Bu kez hafta içi mesaisiyle karşınızdayız.
Evet, çok az gün sayısı oldu arada bu sefer.
Evet ama bundan sonra böyle olacak gibi duruyor. Çünkü Ocak ayı da aynı şekilde yoğun bir fikstür.
Evet, çünkü
Güzel ya, her gün maç olması benim hoşuma gidiyor.
değil mi? Evet. Ya tabii ki izleyeceğimiz maçların güzelliğine de bağlı biraz.
Tabii ama yani sonuçta bir heyecan oluyor illaki.
<laughs> Oluyor, evet.
Yani hep böyle ligin kalitesinden şikayet ediyoruz ama sonuçta izlemeden de duramıyoruz.
Evet.
Böyle bir gerçek var. Gerçi biz tabii iş dolayısıyla zaten izlemek zorundayız ama genel olarak bakıyorum gayet lige olan ilgi yüksek yani.
Değil mi? Evet. Bu arada bizim de böyle iş yükümüz de bir tık fazlalaşmış oluyor.
E tabii yayınlar artıyor.
Dolayısıyla aynen yayınlar artıyor. Ama olsun, zaten severek yapıyoruz, keyif alarak yapıyoruz.
Aynen öyle.
Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Şimdi Fenerbahçe'yi konuşalım artık biraz. Gaziantep'e 3-1 mağlup oldu bu haftada geçen haftaki Yeni Malatyaspor mağlubiyetinin ardından.
Hı hı.
Şimdi bu hafta çarşamba günü de bir maç var. Başakşehir karşılaşması. Ama onun öncesinde tabii ki birazcık Gaziantepspor maçını konuşalım istiyorum. Maçın ardından yine Erol Bulut hem de takım eleştirilerinin odağındaydı.
Hı hı.
Sence Fenerbahçe'nin bu mağlubiyetinin sebebi neydi Volkan?
Cuma günü burada yaptığımız yayında kullandığım ifadeyi aslında çok fazla değiştirmeden kullanabilirim. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç elde edemezsin. Yani Fenerbahçe kaleye gidememiş Malatya maçında. Devamında da Gaziantep maçının ilk yarısında yine aynı şekilde aynı orta saha ve hücum oyuncularıyla yine kaleye gidemedi. Sürpriz olmadı yani. Filmin sonu farklı bitmedi. Kısacası aynı senaryo, ilk yarıda Fenerbahçe mağlup duruma düştü ve ikinci yarı iyi oynasa da bence ikinci yarı fena bir oyun yoktu.
Evet, bence de.
İlk ikinci yarı iyi oynasa da maçı çeviremedi. İşte bu kez de direkler, Pelkas'ın topuyla offside falan gibi böyle şanssızlık denebilecek şeylere takıldı. Ama ikinci yarıdaki oyunu da söyleyeyim, ben futbol olarak beğendim. Her ne kadar işte orada bir hatalı baraj kurulması, 3. golün yenmesi gibi negatif durumlar oluşsa da oyun olarak yani 45 dakikalık oyun olarak baktığında Fenerbahçe rakibinden üstündü ama
Şöyle iyi açıdan bakarsak aslında şimdi Fenerbahçe aslında geriye düştüğü maçlarda bir türlü o reaksiyonu veremiyordu ve Fenerbahçe taraftarı bundan sıkıntı duyuyordu.
evet.
Bu maçta en azından onu gördü değil mi taraftar? Yani Fenerbahçe geriye düştükten sonra bir reaksiyon verdi.
Evet, ilk kez işte bu sakatların takımdan ayrılması, işte Valencia'lar, Samatta'lar, Perotti'ler, bunların takımdan ayrılmasından sonra ilk kez bu kadro, yani onların dışındaki kalan kadro ilk kez bir reaksiyon verdi.
Evet. Evet.
Yani Malatya maçında bunu göremedik. Beşiktaş maçında nispeten belki gördük diyebiliriz hani belli başlı pozisyonlar ama yine bence tatmin edici bir ikinci yarı futbolu yoktu. İlk kez Gaziantep'te Fenerbahçe'ye yakışan, Fenerbahçe seviyesinde bir futbol ikinci yarıda oynandı. Fakat buna rağmen sonuç alınamadı. Neden? İlk yarıda yine aynı az önce konuştuğum gibi aynı oyunculardan farklı sonuç bekleme hastalığı dolayısıyla Erol Bulut'un bence bizzat direkt hatası dolayısıyla bir mağlubiyet gerçekleşti.
Hataları açalım Volkan. Yani kadro seçiminde mi yine oyuncular özelinde mi hatalar?
Açalım. Hı hı.
Nasıl hatalardı sence?
Şimdi Denizlispor maçı ikinci yarısı 10 kişi oynadı Fenerbahçe. Sosa, Ozan, Mert Hakan, Pelkas, Ferdi, Cisse.
Maç kazanıldığı için çok konuşulmadı. Malatya maçı cezası biten Gustavo geri dönüyor. Sosa kulübeye geliyor. Gustavo, Ozan, Mert Hakan, Ferdi, Pelkas, Cisse.
Evet.
Ve takım kaleye gidemiyor.
Evet.
Gaziantep maçı başlangıç aynı oyuncular. Ön taraf. Yani orta saha ve hücum oyuncuları kaleye gidemeyen, topu ileride tutamayan oyunculardan oluştuğu için çok net bir şekilde bu gözüktü. Gaziantepspor golleri attı. İkinci yarıda da zaten Şumudica'nın ifadesi biraz biz de geri çekildik dedi. Belki onun da etkisi var ikinci yarıdaki futbolda ama şunu söyleyeyim, yani ikinci yarıdaki takım seçimi, diziliş de bunun içine katıyorum. Yani 4-4-2 dizilişiyle oynadı ikinci yarıda. Bu 4-4-2'nin orta saha dörtlüsü Türkçe'de baklava orta saha diye tabir edilen, işte İngilizlerin diamond dediği bir orta saha dizilişiyle görev yaptı.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, yani ben oyuncuların gerçek mevkilerinde işte Pelkas'ın 10 numarada, Mert Hakan'ın 8-8.5 gibi oynamasıyla daha üretken bir takım gördüm. Hem de Thiam ileride santrfor gibi, Cisse'nin partneri gibi oynadığında top tutan bir oyuncu olduğu için yine aynı şekilde etkili.
Yani Ferdi Thiam değişikliği aslında en etkili değişiklik oldu Fenerbahçe adına.
Ya şöyle, bence daha iyisi de olabilir. Mesela Sinan Gümüş'ü hiç kullanmıyor. Yani Sinan'ın durumu ne acaba, onu da bilmiyoruz. Sinan kullanılabilir. Ozan bir 5-10 dakika maçın sonlarında takım üçlüye döndüğünde sağ kanada geçti. Mesela Ozan sağda nasıl olurdu? O olabilir. Gerçi şimdi Covid olduğu açıklandı. Yani o Başakşehir maçında forma giyemeyecek ama daha iyisi de olabilirdi yani.
Evet.
Daha iyi bir deneme yapılabilirdi. Erol Hoca deneme yapmadan aynı oyuncuları da ısrar ederek sonuç almayı tercih etti açıkçası. Bence burada hata yaptı ve çok da tartışılmasına yol açtı bu hatalar. Hem Malatya hem Gaziantep maçı. Üst üste iki mağlubiyet gerçekten Fenerbahçe'nin kaldırabileceği bir durum değil. Elbette bahaneleri var. Şimdi ben sana sakat listesini yazsam Perotti, Samatta, Valencia, işte Lemos, şimdi Ozan eklendi, Tolga Ciğerci.
Tabii.
Tolga Ciğerci sayıyoruz da Tolga Ciğerci eksik mi diyorlar. Bugün olsa belki Ozan'ın yerinde 11 oynayacaktı. Yani o açıdan baktığında önemli bir eksik. Sonuçta orta sahada işte dirençli, top çalabilen bir oyuncu. Her ne kadar hücum yetenekleri kısıtlı olsa da. Kısacası eksikler elbette bir bahanedir. Güvendiğin oyuncuların beklenen performansı verememesi, o hırsı gösterememesi, o reaksiyonu verememesi bir bahanedir. Ve geçerli bahanelerdir bunlar. Fakat buna rağmen Fenerbahçe kadrosundan maksimum verimi aldığına inanan var mı Fenerbahçe taraftarı arasında Erol Bulut'un? Bence yok. Bu zaten eleştirilmesinin temel noktası. Şimdi geçen hafta da konuştuk. Sadece Sosa'ya kilitlendi herkes.
Evet.
Sosa partiye gidiyor, Sosa partiye gidiyor. Yani Sosa'nın olmadığı maçı da görüyoruz. Yani kısacası burada bir oyuncu özelinde değil. Burada bir sistem, yani oyuncu tercihleri ve o oyuncu tercihlerine yönelik sistem bence problem. İki, Erol Hoca'ya belki antrenmanda çok güven veren oyuncular sahada aynı performansı gösteremiyor. Benim gördüğüm bu.
Mesela bu isimler Ferdi Kadıoğlu ile Mert Hakan olabilir mi?
Kesinlikle bence bunu Pelkas'ı da katabiliriz.
Pelkas da evet.
Yani bu üçlü ileride top tutması gereken veya hızlı bir şekilde topu taşıyıp rakibi geri koşturması gereken isimler. Ama bunlar ne Valencia'nın, ne Perotti'nin, ne de Samatta'nın, Cisse'yi de katmamız lazım için içine bu arada.
Evet.
Cisse'yi unutuyoruz. Bence bir numaraya onu yazmamız lazım. Ne de Samatta'nın Yaptığı işleri, yaptığı görevleri gerçekleştiremiyorlar, gerçekleştiremediler. Ha bundan sonra büyük bir sıçrama olur mu? Bundan sonra büyük bir zıplama olur mu? Açıkçası ikinci yarıdaki oyun beni biraz o açıdan umutlandırdı.
Umutlandırdı.
Ya Erol Hoca'nın da ben Gaziantep maçından bazı şeyleri cebine koyduğunu düşünüyorum. Mağlubiyet olsa dahi. Başakşehir maçı çok farklı bir seviye. Çünkü gerçekten Başakşehir bence ligin hem hücum hattı zenginliği itibariyle hem de kadro genişliği. Savunmada problemleri var işte stoperleri vesaire ama çok zengin bir kadro ve durdurulması çok zor bir takım.
Volkan,
O açıdan çözüm bulacak. Ne yapacak ben de çok merak ediyorum açıkçası.
Bunu ilerleyen dakikalarda yine konuşalım.
Hı hı.
Başakşehir'e ayrıntılı. Çünkü ben de dediğin gibi çok merak ediyorum. Şimdi biraz önce dedin ya Fenerbahçe'nin ikinci yarıdaki oyunu bana ümit veriyor diye.
Hı hı.
Fenerbahçe yönetimine de ümit vermiş olabilir mi? Bunu şu açıdan soruyorum. Şimdi maçın ardından yine Erol Bulut'la yollar ayrılacak mı? Neler olacak gibi türlü spekülasyonlar yine ortaya atıldı.
Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe yönetiminin bildiğimiz kadarıyla şöyle bir isteği var. Yani en azından devre arasına kadar Erol Bulut'la devam edip sonuca bakmak.
Hı hı.
Çünkü ikinci yarıda oynanan futbolun ümit verdiğini düşündükleri için daha sonrasında belki bir teknik direktör değişikliğine gidebileceklerine dair.
Hı hı.
Sence böyle bir durum olur mu yoksa Erol Bulut'la devam eder mi Fenerbahçe?
Şimdi bugün sosyal medyada bir anket açalım. Asist analiz hesabında. Erol Bulut gönderilmeli mi, gönderilmemeli mi diye bir anket açalım. Ben sana söyleyeyim, %80 üzeri Fenerbahçe taraftarı gönderilmeli diyecek.
Gönderilmeli diyecek.
Ama yöneticilik böyle bir şey değil. Yani anketle iş yapamaz. Şimdi Fenerbahçe yönetimi geçmişte bunu yaptı. Çok büyük baskılar olduğu için Aykut Hoca gönderildi. Çok büyük baskılar olduğu için inanılmamasına rağmen Ersun Hoca getirildi ki bence getirilmesi doğru karardı ama o kararların verilme sebebi biraz tribüne ve taraftara ve sosyal medyaya bakmak.
Sosyal medyaydı. Evet.
Şimdi yöneticilik böyle bir şey değil. Bugün Fenerbahçe taraftarıyım, sinirliyim. Sinirle diyorum ki Erol Bulut'u gönderin. Ama ben yöneticiysem bu duygularla hareket edemem. Bu işin sorumlulukları var. Şimdi Erol Bulut düzelir mi? Bak onu bilmiyorum. Burada Erol Bulut'un da avukatı falan değilim. Onu da söyleyeyim. Ben Fenerbahçe cephesinden, Fenerbahçe açısından, kulübün menfaatleri açısından bakıyorum olaya. Bugün Fenerbahçe Başakşehir'e yenildi diyelim. Ki zaten açık konuşayım. Maçın favorisi Başakşehir. Çok net. Fenerbahçe Başakşehir'e yenildi diyelim. Çok büyük bir hezimet olur, bunu ayırıyorum. 5-0 falan yenilir, ayırıyorum. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yenildi diyelim. Maç 23 Aralık'ta, 3 veya 4 Ocak'ta işte bir Kasımpaşa maçı var. Arada bir 10 günlük bir süre var. Bu zamana kadar görüşmediyseniz 10 günde nasıl hoca bulacaksınız? Birinci soru bu. 2. Hoca bulamadınız. 7 tane lig maçı oynayacaksın Ocak ayında. Belki de şu an Fenerbahçe tamam kötü gidiyor diyoruz da şu an hala bir şampiyonluk adayı Fenerbahçe.
Tabii ki.
O yüzden bu 7 maçlık süreci Fenerbahçe'nin hoca problemi, efendime söyleyeyim istikrar problemi ve otorite problemi yaşamadan geçirmesi lazım.
Tüm sezonu kaybetmesi de demek olabilir.
Ocak ayında iş biter. Ocak ayında eğer ben hocasız gideyim bakayım nasıl oluyor filan, bu geçen sene yaptılar ya, Tahir Hoca'yı getirdiler vesaire. Öyle bir karar, öyle bir durum çok yanlış yerlere sürükler Fenerbahçe'yi. Bak geçen yıl belki O hatalar olmasa, o teknik direktör zafiyeti olmasa, yani Tahir Hoca elinden geleni yaptı ayrı bir şey.
Evet.
Ama tecrübeli, büyük takım tecrübesi olan bir isim getirilseydi son 8 maçta belki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidecekti. Hoca faktörü çok önemli. Burada da Fenerbahçe yönetiminin, belki Fenerbahçe taraftarı bana diyecek ki şimdi kardeşim sen bu Erol Hoca'da ne görüyorsun da bunları söylüyorsun. Erol Hoca'da bir şey gördüğüm için söylemiyorum bunu. Giderse daha kötü olur endişesi benim gözümde açıkçası ben böyle düşünüyorum.
Daha fazla.
Ocak ayında Fenerbahçe'nin teknik direktörlü bir takım olarak bu 7 maça çıkması lazım. Yoksa geçen seneki senaryodan farklı bir şey olmaz. Başakşehir maçına yönelik olarak da şunu söyleyeceğim. Maçın favorisi Başakşehir dedim. Fakat büyük takımlar böyle durumlarda bazı reaksiyonlar verirler. Hatırla Beşiktaş Başakşehir maçını. Herkes Başakşehir 3 mü atacak, 5 mi atacak?
Evet. Tabii.
Böyle bir şey yok. Kıran kırana bir maç olur. Çok çekişmeli bir maç olur. 3 ihtimalli maçtır. Ama açık konuşalım. Eksikler dolayısıyla da Başakşehir'in çok ciddi avantajları vardır maç öncesinde.
Hı hı.
Bunu söyleyelim. Ben ama buna rağmen Fenerbahçe'nin vereceği reaksiyonu da hesaba katarak Fenerbahçe'nin bu maçta yenilmeyeceğini söyleyebilirim.
Hı. Ya beraberlik ya galibiyet mi diyorsun?
Ben beraberlik ihtimali daha güçlü olmakla birlikte Fenerbahçe'nin bu maçı kaybetmeyeceğini, hatta kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle durumlar büyük camialarda farklı reaksiyonlar doğurur. Örnek veriyorum, bir oyuncu, şimdi her oyuncunun kafasında şu var. Konya, Beşiktaş, Yeni Malatya. Ben 3 tane kendi sahamda maç kaybettim. Bu maçı da kaybedersem çok kötü durumlara karşı karşıya kalabilirim. Bu durum her oyuncuyu bu maça farklı motive etmiştir. Kalecisinden en uçtaki oyuncusuna kadar şu an Fenerbahçeli oyuncular Başakşehir maçıyla yatıp kalkıyor. Çok net bu. Ve Samandıra'da da bazı toplantılar yapıldı. Hem Emre Belözoğlu'nun hem Erol Bulut'un bulunduğu bazı toplantılar yapıldı. Oyunculara bazı şeyler söylendi ve kendilerini toparlamaları yönünde çok ciddi uyarılar yapıldı belli başlı isimlere. Şunu da ifade edeyim. Bu böyle bağırış çağırış değil. Oyuncuları fırçaladı, kılıçtan geçirdi falan. Eskiden böyle haberler vardı ya, öyle değil.
Evet.
Şimdi oyuncular artık öyle bir hale oldu ki oyuncuya bir şey söyleyemiyorsun. Oyuncuya eskidenmiş o yani, böyle bağırıp çağırmalar falan. Oyuncularla konuşuldu ve takımın bu ruh halinden çıkabilmesi için her şey yapılıyor. Ben hem Gaziantep maçın ikinci yarısını göz önüne alarak hem de Samandıra'da bu 1-2 günde yaşananları alt alta koyduğumda farklı bir Fenerbahçe bekliyorum bu maçta. Bir yükseliş trendine girebilir Fenerbahçe. Her ne kadar bir hafta bay geçecek olsa da bir yükseliş trendine girebilir.
Belki o arada iyi gelebilir Fenerbahçe'ye. Hem sakatların dönme açısından.
O olabilir. Yani şöyle <clears throat> mesela Beşiktaş da hatırla Başakşehir maçıyla çıkışı yakaladı.
Evet. Aynen.
Belki Fenerbahçe için de böyle bir durum olabilir ama Başakşehir maçı kaybedilse dahi Fenerbahçe camiasının sakin olması lazım.
Peki nasıl bir 11 bekliyorsun Başakşehir maçında?
Hı hı. Sürpriz bir durum yok. Zaten eldeki oyuncular belli.
Hı hı.
İşte Gökhan 11'e döner gibi gözüküyor. Nazım'ı beğendim bu arada Gaziantep maçında ama Gökhan sanki bir adım önde gibi.
Evet.
Sol taraf Novak Caner ikisi birden oynar Ozan olmadığı için. Öyle gözüküyor. Stoperler bir değişim olmayacak. Altay dönüyor bu arada kaleye.
Hı hı.
Stoperde bir değişim olmayacak. Serdar Tisserand. Gustavo. Orada da bir değişim yok.
Hı hı.
Ozan olmadığı için Sosa şimdi daha önemli hale geldi. Sosa'nın olup olmayacağı. O bugün akşam antrenmana çıkarsa o oynar diye düşünüyorum. Eğer çıkmazsa o da yok. Onda kasında ağrılar var.
Evet.
Ama yani çok önemli bir sakatlığı yok. Yani böyle yırtık olmadığı için MR'a bile göndermediler. Yırtık şüphesi olmadığı için.
Ama oynayabilecek seviyede mi?
Oynayacak gibi gözüküyor şu an ama tabii akşam antrenmanından sonra daha net belli olur bu durum.
Hı. Hı hı.
Onun önünde Mert Hakan. Başka bir seçenek yok.
Evet.
Pelkas cezalı biliyorsun. Thiam, Cisse, Ferdi olabilir veya sürpriz bir şekilde, ha pardon zaten Caner'i sol öne koyduk. Thiam ve Cisse veya Thiam'ın yerinde Ferdi olabilir. Yani böyle bir üçlü bir ön taraf bekliyorum.
Hı.
Thiam, Cisse, Caner veya Cisse, Caner ve Ferdi gibi bir orta saha bekliyorum.
Ya da Ferdi.
Tabii Sosa oynarsa bu.
Hı hı.
Sosa oynamazsa o zaman Mert Hakan'ı geriye çekecek. İşte belki Ferdi'yi 10 numaraya koyacak gibi veya şöyle bir şey de olabilir. Bir alternatif de şu var. Gökhan'ın önünde tıpkı solda olduğu gibi, Novak Caner olduğu gibi Gökhan'ın önünde Nazım.
Hı hı.
Hani daha dirençli bir takım yapma adına. Çünkü Başakşehir özellikle kanatları çok tehlikeli bir takım. Belki önlem almak zorunda kalabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin yani hücum hattında neredeyse hiç alternatifi yok.
Evet.
Şimdi hem Valencia hem Perotti hem Samatta'nın aynı anda olmayışı çok ciddi bir handikap. Ya bunları söylüyorum. Hani bahane gibi değil bunlar. Bunlar gerçekler. Ama hep sezon başından beri ne dedik? En geniş kadro sende. Bu kadroyla maksimum sonucu almak da hocanın elinde veya işte teknik heyetin elinde. Kısacası böyle bir 11 bekliyorum. Dediğim gibi farklı bir Fenerbahçe'de bekliyorum. Ama maç kaybedilse dahi Fenerbahçe yönetiminin panik kararlar vermemesi lazım. Burada ben Erol Bulut savunuculuğu, Erol Bulut avukatlığı yapmıyorum. Gönderin, benim babamın oğlu değil, beni ilgilendirmez. Ama şunu söyleyeyim. Eğer Başakşehir maçından sonra gönderilme durumu olursa bence Fenerbahçe için daha hasarlı bir süreç başlar.
Evet. Dediğim gibi yani bütün sezonu kaybetmesine de neden olabilir bu. Ayrıca şimdi bir de devre arasında transferler de yapılacak bildiğim kadarıyla.
Tabii hangi hocaya göre hangi transferi yapacaksın vesaire.
Evet, evet. O da sıkıntı yaratabilir. O yüzden Erol Bulut'la devam etmek aslında en mantıklısı gibi gözüküyor. Bir de şunu soracağım Volkan. Şimdi hep hücum hattıyla alakalı konuştuk ama birazcık stoperlere de bakarsak şimdi aslında Fenerbahçe stoper açısından da sıkıntı yaşıyor. İki kere sportif direktör zamanı yaşadı dersek Fenerbahçe.
Evet.
Yani Damien Comolli ve şu anda Emre Belözoğlu ile birlikte.
Daha öncesinde TRNO vardı.
Aynen, daha önce Terraneo vardı. Şimdi hem Comolli döneminde hem de Emre Belözoğlu döneminde stoperlere baktığında aslında çok da Fenerbahçe'ye uygun olmayan stoperler görüyoruz.
Hı hı.
Bunun sebebi ne sence?
Bunun temel sebebi stoperlerin kalitesizliği, kalitesi değil.
Şöyle, stoperin kalitesizliğini tartışabilirsin. Mesela Tisserand yeterli değil Fenerbahçe için diyebilirsin. Buna saygı duyuyorum. Ama şöyle bir durum var. Bir takım 2017-18 sezonundan bu yana sadece stoper yiyorsa Skrtel beğenilmiyordu. Bugün Başakşehir'de keşke olsa diyorlar. Şimdi sakatlığı bir şey var galiba. Zanka, Danimarka milli takım stoperi beğenilmedi. Bugün Tisserand, Demokratik Kongo milli takım kaptanı beğenilmiyor. Serdar Aziz beğenilmiyor. Lemos beğenilmiyor. Geçmişte birçok yabancı stoper beğenilmedi. Şunu söyleyeceğim. Burada problem acaba stoper mi yoksa Fenerbahçe'nin panik haliyle birkaç yıldır kupa kazanamamanın vermiş olduğu panik haliyle ortaya koyduğu futbol felsefesi, futbol mantalitesi mi? Şimdi bir stoper benim kaleme gel gel dediğin sürece, rakibe izin verdiğin sürece elbette mücadele eder ama bir yerden sonra bir şekilde bir hata yapar. Çünkü top ne oldu Denizli maçında? Serdar kafaya çıktı, koluna çarptı ceza sahasında, penaltı. Tisserand'ın yine aynı şekilde çarptı, penaltı. Yani bireysel hata olarak bakmıyorum. Malatya maçında mesela Tisserand'ın yaptığı net bir bireysel hata.
Evet.
Yani bireysel hata falan değil, hatta saçmalık. Bu ayrı. Ama yani böyle kazalar da olabiliyor. Direkten çarpıyor, Oytun'un üstünden geçip adamın önüne düşüyor falan. Yani garip garip şeyler de olabiliyor ceza sahası içinde. Sen rakibi ceza sahası içine davet edersen bunların hepsi olur. O yüzden senin stoperlerin de kötü gözüküyor. Fenerbahçe bu takımı kapanmak için mi kurdu? Sosa'yı, Mert Hakan'ı, Pelkas'ı, Cisse'yi, bunları kapanmak için mi transfer etti Fenerbahçe?
Tabii, evet.
Savunma yapmak için mi transfer etti? Topu ayağında tutup oyunun kontrolünü eline alıp baskı kurmak için transfer etti. Ama bunu yapamıyorlar. Şimdi bunu yapamadığın sürece Van Dijk olsun stoperde bir şey fark etmez. Çok fazla bir şey fark etmez. Yani tabii ki fark eder. Yani illaki işte kafa topu vermez vesaire.
Yani Van Dijk olsa fark eder, evet.
Ya tabii ki fark eder ama şunu söyleyeceğim.
<laughs>
Bir yere kadar dayanır Van Dijk'ta.
Evet.
Yani sürekli adamın üstüne top geliyor. Düşünsene, illaki bir yerde bir hata yapacak. Hiç kimse kusursuz değil yani. Adam Süpermen değil sonuçta. Liverpool...
Hatta belki de bu yüzden stoperlere fazla yüklenildiğini düşünüyor musun?
Ya ben zaten bak bizim Fenerbahçe'de ben 10 yıldır takip ediyorum. Fenerbahçe genel olarak baktığım zaman tartışılan şeyler genelde farklı bölgeler. Yani aslında problemin olduğu yerleri asla kimse tartışmıyor. Gol yedin mi? Stoper. Uzaktan şut mu yedin? Kaleci. O şutu çektiren orta saha oyuncusunun performansı gibi etkenler, dolaylı etkenler asla tartışılmıyor. Uzaktan gol yediysen kaleci suçlu. Duran top yediysen stoper suçlu. Top stoperin eline çarptıysa stoper suçlu. O kadar ceza sahasına rakibi niye sokuyorsun? Kimse tartışmıyor. Yine aynı şekilde söylüyorum. Malatya ve Gaziantep maçının ilk yarısı ön taraf oyuncularının performansı dolayısıyla Fenerbahçe o baskıyı yedi. İlk gol, Gaziantep'in ilk golü. Adam Güray Vural ortayı yaptı. Direkten döndü. Adamın önüne düştü, gol oldu.
Evet.
Onun öncesine gidelim. Gaziantep'in santrforu top ayağında. Önünde Gustavo var. Arkasında Kademe var. Pelkas koştura koştura yetişti. Gitti adamı faul yaptı. Hiçbir tehlike yokken ortada. Şimdi burada bireysel hatayı stoper mi yaptı?
Hayır.
Kısacası Doğru yerleri tartışmak bence Fenerbahçe camiası için, Fenerbahçe taraftarı için en hayırlı olanı. Şimdi sürekli stoper değiştiremezsin. Demek ki artık başka bir problem var. Bunu araştırması lazım yani insanların. Futbol aklı diyoruz değil mi? Fenerbahçe'nin bir futbol aklı var. Emre Belözoğlu, Erol Bulut, çok değerli insanlar. Selçuk Şahin, Volkan Demirel, yıllarca bunlar üst düzey futbol oynamış insanlar. Bunların farklı bir bakış açısıyla farklı bir çözüm getirmesi lazım bu takıma. Ve ben bunu yapmaları gerektiğine ve yapabilecek kapasiteleri olduğuna da inanıyorum. Halen inanıyorum. Bak Erol Bulut da dahil. Eleştiriyorum, sallıyorum. Bu ayrı bir şey. Ama Erol Bulut da dahil bunu çözebileceklerine inanıyorum. Sadece biraz daha çabuk reaksiyon vermesi lazım. Özellikle hocanın. Saha içinde gördün. Mesela ilk yarıda 45. dakikada Ferdi oyundan alındı. Ferdi'yi hepimiz, ya ben de Gaziantep'teydim bu arada.
Tabii. Evet doğru, sen oradaydın.
Hepimiz gördük. Yani çocuk o gün oynayamıyor yani. Bir sıkıntı var. Belki rakibin sol kanat oyuncusu onu çok zorluyor. Ağır geldi. Olabilir, genç oyuncu. Yani 45 dakikayı beklemene de gerek yok.
Ama belli, evet.
10. dakikada belliyse çıkar ya. Otur konuş çocukla. De ki kardeşim ben seni bu yüzden çıkardım. Yine sana forma şansı vereceğim. Anlat. İşte oyuncuyu kaybederim korkusu vesaire. Abi büyük takımlar böyle şeyleri kaldırmaz. Olmuyorsa o gün birinci dakikada bile çıkarabilirsin. Ben onu yapan hocaya saygı duyuyorum. Ona yapan hocaya saygı duyuyorum. Oyuncu da saygı duyar. Anlar. Bence anlar.
Çünkü takım aslında her şeyden önce gelir. Yani.
Tabii ki yani. Şimdi sonuç alamadığın zaman sadece Ferdi mi? Mert Hakan, Pelkas, siz hepimiz hepsine sallıyoruz.
Tabii.
Sonuç alamadığın zaman. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani benim söylediklerim sonuçtan bağımsız şeyler.
Hı hı.
Açık ve net. Oynanan oyun, özellikle ilk yarıdaki oyun. Ama şunu da söylemem lazım. Cisse'nin kafası direğe çarpıp dışarı gitti. İçeri vursa 2-2. Pelkas topuğunu çekse 3-2 maçı alıyorsun. Çok da böyle oynanan maçlarda büyük farklar, rakiple Fenerbahçe arasında büyük farklar varmış gibi konuşmayalım. Ama Fenerbahçe'de şunu görsün. Bu kadro eldeki malzeme, eksikleri dışarıda bıraktığında dahi kalan malzeme rakiplerinden, senin Gaziantep'ten de Malatya'dan da iyi futbol oynamaya müsait bir kadro.
Evet. Volkan, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok çabuk bitirdin ya.
Çok çabuk mu bitirdim? Kaç dakika oldu soralım o zaman.
Vallahi ama. <laughs>
Çok merak ettim şu anda.
25 dakika mı oldu?
25 dakika.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz çok konuştum bugün.
İstersen birazcık daha uzatabilirim.
<laughs> Yok yok.
Tamam, sen söyle, hadi konuş biraz.
<laughs> Yok tamam.
<laughs> Volkan, teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Zaten artık daha sık görüşeceğimiz için haftada en az 2 diye düşünüyorum.
Aynen.
Ayrıntılı konuşuruz tekrardan.
Aynen öyle.
Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.